Veliaht dizisinin merkezindeki en güçlü ve en etkileyici karakterlerden biri olan Timur Aslan'ı konuşuyoruz. Timur, yalnızca kurduğu imparatorlukla değil, aynı zamanda etrafındaki herkesi etkileyen karizması ve sert duruşuyla dizinin tonunu belirleyen isimlerden biri. Timur Aslan'ın hikayesi, güç sahibi olmanın bedelini çok iyi bilen bir adamın hikayesidir. Onu diğerlerinden ayıran ise gücü yalnızca bir araç olarak görmesi, asıl hedefi mirasını, ailesini ve kontrol ettiği düzeni ayakta tutmaktır. Her ne kadar dışarıdan soğukkanlı ve erişilmez görünse de, içindeki kırıklar dizinin ilerleyen bölümlerinde birer birer ortaya çıkar. Timur'un en belirgin özelliği, düşmanlarını alt ederken bile duygularını asla açık etmeyen stratejik zekasıdır. Ancak bu zekanın ardında yılların yükü, beklenmedik kayıplar ve bitmeyen bir sorumluluk duygusu vardır. Güven sorunu, aile bağlarıyla çatışması ve geçmişten gelen hesaplaşmaları, onu hem güçlü hem de trajik bir karakter haline getirir. Bu bölümde Timur Aslan'ın yükselişini, zayıf noktalarını ve veliaht dengelerini nasıl şekillendirdiğini ayrıntılarıyla konuşacağız. Eğer hazırsanız, gölgelerin içindeki liderin gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için başlıyoruz.